Arkadaşlar selamlar. Hobi TV'den kanalımı takip ederseniz sevinirim. Yine farklı bir videoyla daha karşınızdayız. Arkadaşlar bu bölümde sizlere Makita orijinal matkapların pil değişimi sonrasında kartlarında oluşacak EPROM'dan dolayı bazı kartlar çalışmayacaktır. Pilini değişseniz de makinenizi çalıştırmayacaksınız. Bunun için şöyle yurt dışından şu sistemi getirttim ben. Klon batarya ve klon BMS devresi üzerinde. Şimdi bunların tanıtımını yapacağım. Ve birlikte montaj aşamasına geçeceğiz arkadaşlar. Her şeyini göndermişler. Böyle içinde full set şeklinde her şey mevcut. Biz bunu 4 amper olarak yapacağız. Üzerinde 6 amper yazıyor ama biz 4 amper olarak yapacağız. Bu şekilde de bilginiz olsun. 18 volt 4 amper olarak. Şimdi şöyle kutumuz. Şöyle soğutmalı modellerde delikleri de mevcut. Birebir orijinalle aynı şekilde yapmışlar. İçerisinde tüm aparatları dahil gelmektedir bu set. Şöyle göstereyim. Nikel tellerimiz de mevcut. Şu şekilde gayet kalın ve güzel. Şu şekilde de arkadaşlar kablolar mevcut. Vidaları mevcut. Şöyle dijital göstergemiz mevcut. Üzerinde dijital olarak gösterge mevcut. Arkadaşlar şimdi pillerimizi üzerine yerleştirerek devam edeceğiz. Bu bölüm eksi, şu bölüm artı olacak şekilde pillerimizi içine dizerek devam edeceğiz. Projelerimizde sıfır pilleri kullanıyoruz biz. Ben pillerimi çıkarayım. Devam edelim. Pillerimizi bu şekilde dizdik. Şimdi şöyle pil artı kutup izolatör ya da arpada kağıdı diye de geçiyor. Şunu da herhangi bir kısa devreye karşı burada kendi pilin yine içinde var ama biz bunu ayrıyeten takıyoruz. Şu şekilde hepsini bu şekilde takacağız. Artı kısımlarına.
Bu şekilde tüm pillerimizi artı kutbunu izolatörle kapladık. Şimdi bu şekilde sisteme göre pillerimizi yerine dizmeye devam ediyorum. Bu batarya 18 voltluk bir batarya. Tüm Makitalarda çalışır. Orijinal Makitalarda çalışır bir batarya olacak. Şu şekilde. Şurada 2 adet vida var. Vidamıza takacağız. Vidamız da bu şekilde gönderilmiş zaten. Vidamızı taktıktan sonra bataryamız tam olarak yerine oturdu bu şekilde. Şu kısım artı kısım, şu kısım eksi kısmımız. Bağlantı noktalarımız bu şekilde olacak. <clears throat> Arkadaşlar şimdi şu bölümlerimiz var. Şu bölümlerimizi de üstünde herhangi bir şey yazmıyor. Biz bunu da tahmini olarak bir bakacağız. Hangi taraf hangi tarafa oluyor diye. Bakalım şu şöyle oluyorsa.
Şu şekilde, evet. Yerleri var zaten. Bu şekilde uyum sağlıyor. Diğerleri de zaten hemen hemen aynı parçalardan oluşmakta. Şu hariç hepsi aynı, yönlerine bakarsanız. Şu ikisi, şu üçü aynı. Şu sadece biraz arası kısa şeklinde. Bakalım bunlar ne tarafa uyum sağlıyor. Buraya olmadı. Deneme yanılma yöntemiyle bunları yapabiliriz. Şurada çentikleri var. Çentiklerine zaten otomatik olarak kendisi oturuyor. O şekilde ayarlanmış sistemleri. Arkadaşlar bu şekilde hepsi birebir olarak şu an tam olarak yerine oturdu. Bu şekilde. Şimdi bunları bağlantı yaptıktan sonra şu şekilde bakacağız. Devremize tam olarak oturuyor mu? Onun kontrolünü yapacağız. Yuvaya tam olarak oturması gerekir. Noktaların birbirini karşılaması gerekiyor arkadaşlar. Şu var. Şurası var. Şu bölüm şu tarafta olacak arkadaşlar. Ona uyum sağlamadı. Bunu değiştireceğiz göz kararıyla. Şu iki nokta, şu üç nokta uyuyor. Şu iki noktada bir sıkıntı var. Bu iki noktayı da değiştiriyoruz bakalım. Şöyle yapacağız. Bunu buraya alacağız. Arkadaşlar şu şekilde oldu. Evet. Farklı olan nokta hemen artının yanındakine denk geliyor. Bu şekilde nikellerimiz karşılıyor. Tam olarak oturacağı yeri tam olarak karşılamaktadır.
Bunları bu şekilde yaptıktan sonra puntalamamıza geçeceğiz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi hepsi yuvasını karşıladı. Daha sonrasında vidamız var. 2 adet vidamızı takacağız. Vidamızı taktıktan sonra işlemimize devam edeceğiz. Şimdi puntalama işlemimize geçiyoruz. Puntalama işlemimiz için benim punta cihazım var. Punta cihazımızı kullanacağım. Şu şekilde uçları var. Şu alanda yaparsak sanırım görünecektir. Ben düzenlemesini yaptıktan sonra videomuz devam edecek. Arkadaşlar punta işlemlerine geçiyoruz. Puntalarımızı yapmaya devam ediyoruz. Şöyle sizlerin görmesi açısından şu şekilde bırakayım ben. Artı bölümümüzün puntasını yaptık. Şimdi yan taraftaki puntamıza geçiyoruz. Puntalarımız bu şekildedir. Punta işlemi bittikten sonra devam ediyoruz. Arkadaşlar punta işlemimiz bitti. Ben bu şekilde sizlere şöyle göstereyim. Puntalarımızı gayet sağlıklı ve güzel bir şekilde yaptık. Şöyle. Şimdi kart BMS devremizin montajına geçeceğiz. Zaten hepsi yerli yerinde. Direkt bunu taktığımızda kartımız yerine oturacaktır. Şöyle.
Şunu da bu şekilde yerine takıyoruz. Burada yuvası var zaten göstergemizi. Bu şekilde yuvasına sabitledik bunu da. Şimdi lehimleme işlemine geçeceğiz. Lehimleme işleminden sonra şu şekilde lehimlerimizi sağlıklı bir şekilde yaparak devam ediyoruz. Şu şekilde arkadaşlar %84 şarjı olduğunu gösteriyor. Şöyle. Daha güzel görünmesi için şöyle yapayım ben. Bağlantıları da çok güzel oldu. Bataryamız sıfır gibi zaten. Kutusu da sıfır. Bu şekilde sağlıklı, güzel bir batarya yaptık. İşlemlerimize devam ediyoruz. Göstergemizin olduğu alana bu şekilde. Arkadaşlar bir de size ölçümünü göstereyim. Onu göstermeyi unuttum. Cihazımızla şu şekilde voltaj ölçümü yapalım. Artı ve eksi noktalarından 19.40 volt voltaj veriyor. %80 şarjda, daha full şarjda değil bataryamız. Bataryamızı kapatmaya geçiyoruz. Şu an bağlantılarımız tamamdır.
Bataryamız bu şekildedir. Hayırlı uğurlu olsun. Güzel videolar için kanalımı takipte kalın. İyi günler diliyorum.